Geçtiğimiz sezonlarda da ana sponsorumuz olan Ahlatcı Holding ile 2021-2022 sezonu forma sponsorluğu için tekrardan anlaşma sağlanmıştır.
Valla ben şöyle düşünüyorum. Acaba Ahmet Ahlatcı grup olmayaydı Çorum FK ne yapardı diye onu düşünüyorum. Yani çok yazık, ne yazık ki bu memleket sadece Ahmet Ahlatcı'ya kaldıysa çok yazık. Yani teşekkür ediyoruz bu arada Ahlatcı gruba desteklerinden dolayı. Zaten sadece Ahmet Ahlatcı'nın destekleri ya da belediyenin destekleri bu kulübün birinci lige çıkmasında yeterli mi? Yeterli değil. Biz istiyoruz ki Çorum işte TSO olarak, iş adamları olarak, TSO dediğimiz zaten iş adamları, herkes gücünün yettiği kadar destek versin.
Geçtiğimiz haftada biz bir yemekte bulunduk biliyorsunuz. Orada ben bir şey çok dikkat ettim. Yemekteki şahıslardan biri dedi ki, hani Çorum ölçeğinde belki Ahmet Ahlatcı, siz çok bu şehirde yaşadığınız için çok fazla böyle göz önüne gelmiyor ama dışarıda çok itibarı olan bir iş adamı dedi. Doğru mu?
Evet.
Hep beraber tanıklık olduk. Doğrudur. Sayın Ahlatcı Çorum için çok önemli, değerli bir iş adamıdır. Yaptığı katkı da zaten azımsanacak bir rakam da değildir.
Evet, sanırım hafta içi anlaşmanın detayları açıklanacak, rakam belli olacak.
Evet, anlaşmanın tabii rakam belli zaten de yani piyasada dönen afaki rakamlar var. O değil ama rakamın doğrusu da 2 milyon 500 bin lira diye ben duydum ama bilmiyorum. Belki bir tık üstünde.
Evet, geçen sezon ne kadardı Ali abi?
Herhalde o zaman 2 milyon muydu neydi o zaman? Tam olarak hatırlamıyorum.
Yani bu sezon biraz daha imkanlar zorlanmış.
Yani 2 milyon 500 lira tabii doğrudur ama kesin bilmiyorum. Yani belki çıkacaklar o zaman 3 milyon diyecekler. Ama ben 2 milyon 500 bin lira diye duydum. Şimdi Ali'ciğim, futbol takımı yönetmek dünyanın en zor işlerinden biri. Hele geliri olmayan kulüplerde, çok fazla geliri olmayan kulüplerde. Bak şimdi 2 milyon, 2,5 milyon Sayın Ahlatcı'dan geldi. 2,5 milyon şeyden geldi diyelim. İddia geliri var. 2 milyon da belediyeden geldi.
Evet.
Topladığımızda ne etti? 7 milyon. Kulübün bütçesi ne kadar? 12 milyon. 12 milyondan 7'yi çıkarttık. Kaç kaldı? 5.
Evet.
Bir 5 milyon da bunun kampı var, malzemesi var, öbür şeyler var, harcamalar var, diğer harcamaları falan var. Bir 5 milyon da öyle lazımsa Geriye kalıyor kaç milyon? 10 milyon lira da açık var. Bu 10 milyon liranın tamamı kim kesesinden gidecek?
Tabii. Yani aynen.
Kulüp Başkanı Sayın Fatih Özcan'ın kesesinden çıkacak. Başkan bu harcamayı yapıyor mu? Yapıyor yani.
Evet. Ya burada Ahmet Ahlatcı'nın desteği azımsanacak bir destek değil.
Ya az olur mu ya 2,5 milyon Ali'cim, 2,5 milyon ağzımıza çok kolay geliyor da o parayı kazanmak o kadar kolay da bir şey değil yani.
Yani kesinlikle. Yani ben tabii kolay kolay değil. Yani Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Tabii. Evet.
Kulübümüze 3 dönemdir, 3 sezondur destek oluyor.
Evet.
İnşallah iş dünyasından bu tarz desteklerin,
İş dünyası mesela şunu yapacak mı Ali'cim? Kocaeli geçen sene bütün deplasmanla bugün finale çıktı adamlar biliyorsunuz.
evet.
Bütün deplasmanları mesela TSO'ya karşıladı. Bizim TSO'muzdan böyle bir adam olacak mı?
Evet, diğer
Ya da başka bir şey olacak mı?
yani çeşitli illerde iş dünyasının spor kulüplerine çok ciddi destekleri oluyor.
Tamam.
Ama maalesef bizim Çorum'da iş dünyası mümkün mertebe Çorum Spor'dan, Çorum Futbol Kulübü'nden uzak durmaya çalışıyor. İnşallah bu konuda da yerel aktörler, yerel idareciler yeni sezon öncesi
Biraz o şey Ali'cim, kişiye göre uzaklık, yakınlık mesafesi orada biraz Çorum'da kişiye göre değişiyor ama ben Fatih Sayın Başkan'ın can hıraş bir şekilde bu sezona iyi girmek adına çalıştığını biliyorum.
tabii.
O hani sezonu 10. sırada tamamladık ya, yani onun acısını da çok fena bir yerlerden çıkartacak. Yani bunu kulüp içinde söylüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani 10. Siz, ben bu kadar çabama karşılık siz beni 10. sırada tamamladınız. O iş öyle olmaz, böyle olur. Bir gelin bakalım diyecek bazılarına.
Tabii yani bir özellikle o işte sorumluluk noktasında olan herkesin en azından tabii ki yani bir hesap tabii ki yapılacak, yani bu gayet doğal.
Demesi lazım tabii. Yani siz demez misiniz? Tabii. Tabii. Ve çok haşin bir şekilde bunun hesabını soracak. Yani öyle kimse de yarın bir gün dönüp de ya bu niye gider, bu niye kalır demesin. Bunların açıklamasını da perde yani zaman zaman çok tatlı bir dille de açıklar başkan.
Kesinlikle.
Ki yapacağı ve yapmakta olduğu hamleler de bana göre çok doğru hamleler.
Ben bu noktada Ahmet Ahlatcı'ya, Ahlatçı Holding'e çok teşekkür ediyoruz Çorum Futbol Kulübü'ne verdikleri desteklerden dolayı. Aynı zamanda bir de bir hakkı da teslim etmek lazım. Aynı zamanda Çorum Belediyesi'nin de Çorum Futbol Kulübü'ne bir desteği söz konusu.
Tabii onlar da veriyorlar, doğru.
Onlar da 2 sezondur reklam şeklinde sponsor olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu konuda Mustafa abi siz neler söylemek istersiniz? Çorum Belediyesi, Çorum FK'ya tesis noktasında diğer...
Ali Bey, bana sorarsan Çorum, evet, Çorum Belediyesi Çorum FK'ya istenilen desteği verdiğine ben inanıyorum. Niye? Şimdi tesislerini açtı. Tabii ki açacak mı bana sorsan açması lazım ama yani bu yaptığı şeyleri de sıralamaktan vazgeçemeyiz. Şimdi tesislerini açtı, otobüs veriyor. Benim bildiğim kadarıyla orada çalışan birkaç kişinin de maaşını belediyenin karşıladığını biliyoruz.
Yani belediye işte Halket'ten sponsor olarak 2 milyon civarında bir sponsor desteği sağlıyor. Bana sorarsanız belediye gerek burada belediye olarak gerekli desteği verdiğine inanıyorum ben. Tabii ki Fatih Bey'e, başkana buradan rica ediyorum. Şimdi her konuşmasında işte sayın vekillere, işte il başkanına falan teşekkür ediyor. Burada belediyenin yaptığı yardımlarda göz ardı etmemesini, her teşekkürde belediyeyi de içine katmasını ben şey olarak istiyorum.
Önümüzdeki sezon Çorum'un tüm paydaşlarının el ele gönüllerine verip tamamen hedefe yürüdüğü, hedefe kilitlendiği bir sezon olur inşallah.
Ya ben herkesten çok isterim, çok isterim. Gerçekten isterim yani.
Kesinlikle. Yani Çorum Belediyesi de bizim, Çorum Ticaret Odası da bizim.
Niye istememem için neden yok da ya. Ondan sonra Mustafa abi şey diyor ya, agresif magresif.
Şimdi belediye iş yaptığımızdan değil.
Şimdi tutacak bir şey diyecek.
Şimdi biraz önce ne yaptık? Ahlatcı için teşekkür üstüne teşekkür ettik değil mi?
Evet.
Teşekkür üstüne teşekkür. Şimdi Ahlatcı kadar belediye de yardım ediyor. Yani şimdi belediye niye pas geçmemiz gerekiyor burada?
Belediyeyi bas kesmiyor ki adam.
Yani niye bir
Evet.
Sen öyle abi sen öyle bir algı yaratıyorsun ki adam her hafta programa çıkıyor da herkese teşekkür ediyor, bir belediye yetmiyor gibi konuşuyorsun abi ya.
kurum bilmem ne oldu yok. İşte yani ya ben yine şey yapıyorum, konuşmalar.
Öyle bir dünya yok ki. Belediyeye teşekkür kaç defa etti bak şimdi girer adam canlı yayından alır oraları sana teşekkür ettileri sana atar. Bu sefer de etmiş mi etmemiş mi ondan sonra yine arada derede kalacağız yani.
Ruhi Cebeci iyi yayınlar diliyorum demiş. Çok teşekkürler. Çok güzel olmuş sponsorluk. Tabii yani Çorumspor burada bir nefes aldı. En azından bir önümüzü daha görme açısından daha sağlam.
Tabii.
Mesela ben şeyde unutmuyor Ali abi. Yani bunu bak şu ana kadar daha hiçbir transferdir şeydir hiçbir şey hani konuşulmadı edilmedi ama ben inanıyorum ki önümüzdeki sezon Çorumspor çok başarılı bir sezon geçirecek.
Hı. İşte bu tamamen mali şeyle alakalı.
Ben
Yani bak ben sana başkan bağlandığında Ali'cim ne dedi?
ya şöyle Ali abi benim 6. hissim de bu. Yani önümüzdeki sezon kesinlikle ben çok güzel başarılı bir sezon geçireceğimize inanıyorum.
Kuvvetli midir altıncısı? Bak sezonun daha başlamadan altıncı hissim çok kuvvetlidir dedi. Gidip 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 tamam mı?
Kesinlikle.
Son 4 hafta playoff'a falan giremezsek ki direkt şampiyon olmazsa en güzeli. O zaman sorumlusu Ali'yi tutacağız abi.
Evet, sorumlusu
Ya yani şimdi sadece Çorum'da iş adamları olarak bir Ahlatcı'yı bir tarafa koyalım, diğer iş adamlarını bir tarafa koyalım. Şimdi diğer işler bir TSO Ahmet Ahlatcı kadar ya işte 2 milyon da benden diyemez mi?
Biri
TSO'ya bağlı iş adamlarından diyoruz ki siz de bir Ahlatcı kadar olun, hepiniz beraber Bir ahlatçı kadar olamıyorsanız orayı bırakın.
tamam. Ha. Ha.
Diyoruz ki 2 milyonda sizden destek bekliyoruz. Sen buraya odaklan, ne yapacağım? Bak güzel şeyler söylüyorum kardeşim. Sen şeyleri alma. Söyledim güzel lafları al, güzel lafları.
Yok yok. Yok abi.
Tamam Ali'ciğim.
Şöyle Mustafa abi inşallah önümüzdeki
Diğer iş adamları da Çorumspor'a sezon sonuna kadar 2 milyon versin, tamam mı? Ben her programda senden özür dileyeceğim. Ya sen benden daha abi benden yaş olarak daha sen ya bu şehrin kodlarını çözememişsin sen.
Ya şunu yüzün kara çıkarın ya. Yüzün kara çıkarın kardeşim ya. Yani yüzünü kara çıkarın ya.
Ya bu şehrin kodlarını çözememişsin.
Yok mu o kadar şey.
Gerçekten çözememişsin.
İhracatta, ithalatta diyoruz ki Samsun'dan sonra Çorum geliyor.
Olmaz.
Bu ne demektir?
Oo.
Çorum'da gerçekten iyi iş adamlarımız var.
Samsun'dan sonra mı? Ne Samsun'u ya, biz Samsun'u geçtik, sen hala Samsun'da sahilde kalmışsın sen ya.
Yani şehrine sahip çıkan iyi iş adamları var. Diyoruz ki şehrinize sahip çıktığınız kadar Çorum FK'ya da sahip çıkın. Desteklerinizi bekliyoruz. Tamam Ali'ciğim.
Keşke olsa.
Evet.
Ben de diyorum ki keşke olsa.
Evet, bu arada
Olur abi.
Oradadır değil mi?
arkadaşlar playoff maçları ile ilgili skorları verelim.
Onu diyorum ya. Oo, Sakarya 3, Kırşehir 1, Ispa 1-1.
Sakarya 3, Kırşehir 1, Isparta 1, Yıldırım Spor 1 şeklinde.
Bizim olmadı ya. Dakikaları da öğrensek keşke.
Evet arkadaşlar, o şekilde bir not
Bitmek üzere, bitmek üzeredir evet.
Tamam bak abi, bak şu maçı bizim
geçmişler.
Bitmek üzeredir.
şimdi Sakarya ve Kocaeli ikisinin arası 70 kilometre mi ne? Ya bu maçı şimdi tutarlar, olmayacak yere verirler. Ver abi Çorum'a.
Değil mi?
Biz de burada Kocaeli'de destekleyelim.
Tabii yeni stadımızda tabii.
Yeni stadımız var.
Aynen.
İmkanlarımız da var. Otellerimiz de var. Antrenman
Kesinlikle.
Bak şimdi biz programda bile bak Sakarya'yı değil mi konuşuyoruz?
sahalarımız da yeterli. Ama bunun için abi şey yapmak lazım.
Yani işte
Yani bunlara daha önceden girmek lazım. Anlatabiliyor muyum?
evet, onun için diyoruz ki başta Sayın Valimize çağrımız var.
Yani.
Bu Sayın Valim yaparsanız siz yaparsınız diyoruz. Bu şehri bir araya getirin. Çorumspor'a destek isteyelim.
Evet.
Ziyaretlerde bulunalım diyoruz. Sayın Valimize buradan çağrı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir bilgi notu geçmişler. Kocaeli ve Sakarya ikisini birlikte çıkabilir. Federasyon birincilik 20 takım olması için filan oynanmayabilir.
Evet, o böyle bir...
Evet, o notunu paylaşmış arkadaşlar. Evet, öyle de bir şans doğdu.
İşte şimdi Çorumspor olabilirdi burada.
İki takıma. Evet, olabilirdik orada.
Yani şimdi gel üzülme.
Şimdi yani bak Kocaeli kaç şey gol attı?
Kesinlikle.
Abi bilmiyorum, aklımda yok da yani ne bileyim 59 mu 60 mı ne bileyim ben ya.
59. Totalde 59. Biz kaç gol attık? 61.
Eğer şu olursa gel de kahrından ölme şimdi.
Kocaeli buyur birinci lige çıkacak.
Evet.
Biz 61 attığımız 61 golle maalesef olmayacak.
Ne? E şimdi Sinan Efendi sen kendine atmışsın o zaman o golü. Bak benim hiçbir işime yaramadı bu.
Kesinlikle. Yani bugün, bu akşam biz bu heyecanı şehir olarak biz yaşıyor olacaktık.
Ya öyle bir şey olursa vallahi abi gel de
İşte
Evet.
kahırdan ölme yani şimdi.
istediğimiz yerlerde öne çıkmadın dediğimiz sistemimizde bu zaten bizim.
Bak Mustafa abi ben şunu söylerim.
Kazanmamız gereken yerlerde kazanamadık.
Bak ben şunu söylerim. Her zaman söylerim. İlk yarı itibariyle federasyona listeni verdin. Transferi kapattın mı kardeşim? Ondan sonraki iş kimde? Teknik adam ve futbolcuda. Ya sen futbolcusun be kardeşim ya. Urfa'da niye oynamazsın bana izah et. Veya teknik adamsın niye oynatmazsın izah et. Bak biz program yapıyoruz tesiste Ahmet'le, bizim Ahmet'le. Hoca diyor ki ben diyor şampiyon yapmadan gitmem.
Ya sanki İsmet Taşdemir'in şeyi takımı. Yani şampiyon ya. Ya öyle bir dünya olur mu abi? Sen iki dudağın arasında bavulu en hazır adam sensin.
Ya işte diyoruz abi bak.
Ya ben istesem sezonu bir teknik adamla da bitiririm, altı teknik adamla da bitiririm. Sen onu bana faaliyet yap. Yani onu şey yapmayan.